Tüm dünyayı ve Türkiye'yi etkisi altına alan koronavirüs salgınını ortadan kaldırmada en etkili yöntemlerden biri olan koronavirüs aşısı geçtiğimiz günlerde ülkeye giriş yaptı. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca dün akşam Bilim Kurulu toplantısı sonrası aşı uygulamasını yaptırdı. Ordu'da da dün tüm sağlık birimlerine dağıtımı gerçekleştirilen aşının bugün itibariyle vurulmasına başlandı. Ordu Devlet Hastanesi'nde oluşturulan aşı uygulama merkezinde ilk aşılama İl Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Kasapoğlu'na yapıldı.
Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün burada ilk aşıyı Ordu ilinde vurulmuş olduk. İnşallah hayırlı olur. Bizim 11 Mart 2020 yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi ilanından sonra tüm dünyada ve Türkiye'mizde de pandemi mücadelemiz başlamış bulunmakta. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Başkanı Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde, Sağlık Bakanımızın himayelerinde aşı tedariki yapıldı. Ülkemize geldi. Güvenlik testlerinden geçti ve kullanılma talimatları bize bildirildi. Aşılar Ordu ilimize, tüm illere dağıtıldı. Ordu ilimize de geldi. Ve bizler dün itibariyle tüm sağlık birimlerimize aşıları dağıttık. Ve bu plan çerçevesinde az önce hemşire arkadaşımızın göstermiş olduğu şekilde aşı uygulamalarını da başlattık.
Hayırlısı olsun. Sağlık, sıhhat versin.